Alo.
Kapıda bekliyorum.
Tamam, çantam hazır. Çocuğu uyandırıp giydireyim, geliyoruz.
Dur hemen. Konuşmam lazım.
Vaz mı geçtin?
Hayır, vazgeçmedim. Konuşacağız. Bugün hesap verme günü.
Ben kararımı vermişim. Bavulumu da hazırlamışım. Çocuğumu alıp sana geleceğim. Senin neyin var?
Önce konuşacağım. Ondan sonra ben de varım. Gidelim dersen beraber gideceğiz. Al şunu.
Ben ne yapacağım bu bıçakla? Cengizhan, beni korkutuyorsun. Ben bununla ne yapacağım?
Al. Sana yeni bir hayat sunmaya geldim. Ama benimle beraber bu yeni yola çıkman için bilmen gereken bir şey var. Artık sana yalan söylemek istemiyorum. Ya yeni bir hayat. Ölüme kadar mutlu olacağım bir hayat. Ya da kocanın gerçek katili sensin.
Seç.
Kocamın gerçek katili mi?
Bendim. Kocanı ben öldürdüm. Yanlış zamanda yanlış yerdeydim. Ya git oğlunu uyandır. Gidelim. Ya da kocanın yerde kalan kanının intikamını al. Biliyordum Sevda. Böyle kal.
Kızım, bu ne hal? O kan mı? Kızım.
Kızım, o adam kim?
Öldürdüm. Orhan'ın katilini öldürdüm. Anne, git Varol'un odasının kapısını kilitle.
Tamam, tamam kızım.